Yumuşacık arkadaşlar. Şöyle bir göreyim. Mayalarımızı da bırakmayı unutmayalım. Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Barış dolu bir dünya olsun. Bugün %100 ekşi mayalı ekmek yaptım. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Nasıl yaptım bir görelim. Evde ekşi mayalı ekmek yapmak çok kolay. Mayamı şöyle kurutuyorum. Un içinde bırakıyorum onu. O kendiliğinden kuruyor. Bir bakın, çok böyle tamamen kurumuş. Belki de çok uzun zamandan, bu bir senelik bile olabilir. Buzdolabından çıkarttım. Kuruyunca çok güzel muhafaza oluyor. Muhafaza etmeyi hiç düşünmeyin. Kuru mayamı koyuyorum. Üzerine de su döküyorum. Onu akşamdan ıslatıp bırakıyorum. Sabahleyin karıştıracağım. Ekşi mayam yumuşamış. Kuru koyduğum hamur. Şimdi ona şöyle 2 su bardağı civarında un döküyorum. Çoğaltmak için. Ve bir bardak da su. Bunu karıştırıyorum ve tekrar beklemeye bırakıyorum. Şöyle koyu kek kıvamında olacak. Beklemeye bırakıyorum. %100 ekşi mayalı ekmek istiyorsanız arkadaşlar, soğuk yerde kabartacaksınız. Sudan, undan, tuzdan başka hiçbir şey koymayacaksınız. Şimdi bekliyoruz. <clears throat> Benim hamurum kabardı. Bakın böyle. Ekşi hamur şöyle olması gerekiyor. 2 misli, 3 misli oldu. 2 bardak unundan hamur. Şimdi ben onu yoğuruyorum. Yalnız tuzumu ilave ediyorum. Yani bir tatlı kaşığından birazcık fazla. Şöyle burada da unumu ilave ediyorum. Bu benim ekmeğim arkadaşlar tam ölçülü değil. Tam ölçülü yapmak isteyenler 4 bardak una 1,5 su bardağı su tam geliyor. Bilginiz olsun. Şimdi bunu tamamlıyorum. Benim hamurum hazır. Yoğruldu sayılır. Şimdi bunu 4 parça bölüyorum arkadaşlar. Tepsi mayasını bırakacağım. Şöyle.
Tepsiyi unluyorum. Yağ koymuyorum ben. Yağa kokuyor sonra, yağlı yağlı pek güzel olmuyor. Şöyle unlu hamuru böyle koyuyorum. Şöyle mutlaka unluyorum. Kabaracak, bayağı bir bekleyecek tabii ki. Evet. Benim ekmeklerim hazır arkadaşlar. Şimdi ben onu mutlaka şöyle poşetle sarıyorum. Üstleri kabuklanmasın diye ve beklemeye bırakıyorum. Bayağı bir bekleyecek. 4-5 saat. Mayasız böyle oluyor. Mayasız çok sağlıklı ve güzel oluyor ekmekler. Arkadaşlar, bu kadar da mayalık bıraktım. Mayalığımı şöyle bir tabak bir şeye koyuyorum. Bol unlu bunu kurutmaya. 2 gün sonra şöyle ben bunu ters çevireceğim. Altı küf tutmasın diye. Ne kadar kurursa kurusun bu maya %100 sonra tekrar fermente oluyor. Çok sağlıklı maya muhafaza etme sistemi bu. Benim ekmeğim kabardı. Çok güzel oldu. Bir bakar mısınız arkadaşlar şöyle. Şimdi onu 180 derece fırına veriyorum. 20-25 dakika 180'de, sonra da 150 dereceye düşüreceğim. 1 saat 10 dakika mutlaka fırında tutmam gerekecek. Arkadaşlar, 1 saat 15 dakika fırında tuttum. <clears throat> Ekmeğim hazır. Ekmeğin piştiğini nereden anlayacağız? Şöyle tepsinin kenarlarından hafiften ayrılıyor. Ayrılmasından anlayacağız. Ve üzerine şöyle nemli bir tane bez mutlaka koyuyoruz. Fırında çok kuruduğu için. Fırınımızda buhar yok. Ve üzerine de bir poşet koyuyoruz. Ve şöyle yumuşamaya bırakıyoruz. Ekmeğim hazır arkadaşlar. Şöyle bir bakın. Şahane olmuş. %100 ekşi maya. Herkese tavsiye ediyorum. Sağlıklı. Şöyle 4 parçaya yapmıştım. Şöyle ayırıp bir tanesini hemen göstermek istiyorum.
Şöyle. %100 ekşi maya arkadaşlar. Kesinlikle pakmaya yok içinde. Yalnız ekşi maya. Burada da ayırdığım hamurumu kurutacağım. Veya böyle açıkta bırakıyorum onu. Dolap içinde zaman zaman böyle ters çeviriyorum. Arkası küflenmesin diye. Şimdilik bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Herkese güzel günler diliyorum. Barış dolu bir dünya olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi de bekliyorum. Yorumlarınızı. Tüm bayanlardan destek bekliyorum. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.